Süleyman Zer. Size de gösterelim şöyle. Conti Serkan. Ömer abi göster abi kendini.
Canım.
Tamam. Evet, Laz Uşağı navigasyonumuz. <laughs>
Bak şimdi Evet, Tren sokağa girdim.
Girdin mi adresi?
Bak şimdi.
Abi gönderiyor.
Dedi o az önce.
Bir sonraki. Sola dön.
Ne dedi? Niye kesti?
Bir sonraki.
Yetiştiremedi.
Yavaş gitsen.
Yok şeyden yetiştiremedi.
Bir sonraki. Sağa.
Demiyor.
Dedi.
Önceden dedi o.
Bir sonraki. Sola dön bakayım. Akıllı ol ha. Sonra 230 metre. Sonra sola doğru dönmeye hazırlan.
Çok fena.
100 metre. Sonra sola dön bakayım. Akıllı ol ha.
Böyle bir şey yok ya.
230 metre. Sonra sağa doğru dönmeye hazırlan. Yeniden hesaplanıyor. İkinci. Sola dön bakayım. Akıllı ol ha. Sonra bir sonraki. Sağa dönün. Hız sınırını geçtim. Boku yedin oğlum. 10 metre.
Ya, bir İzmit'e gittim geldim. Çocuklar almaya annemleri. Öldüm ya.
160 metre. Sonra varış noktasına doğru gelmeye hazırlan.
Bir de bağırıyor.
Bak şimdi.
Hedefinize ulaştınız. Sadakallahu lazım.
Sadakallah.
Yok böyle bir şey ya. Şerefsizler nasıl yapmışlar var ya. Şey çok iyi ya.
Bitti mi enişte?
Hız limitini aşıyorsun ya. Hız limitini aştın diyor.
Bitti mi?
Boku yedin uşağım diyor.
Ha?
Yok şeyi bitti de.
Tamam, bir duraklatayım bunu.
Senin aracın nerede şu an?
Hız sınırını geçtim. Boku yedin oğlum.